Ne yaparsan yap, bu poliklinikten kurtulmanın bir yolunu bulacağım.
Ateş, sen okuldan kaçan bir çocuk musun?
Ya sıkılıyorum, anlamıyor musun? Sıkılıyorum. Adam kolumun üstüne yatınca kolum ağrıyor diyor. Ne yapayım ben şimdi bu adama?
Peki sana bu işi eğlenceli hale getirmek için ne yapabiliriz?
Yapamazsın, bir şey yapamazsın. Ne yapacaksın işte? Gökyüzünü yeşile boyayabilir misin? Boyayamazsın. İlginç olmayan bir şeyi ilginç hale getiremezsin.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Elini sürmeden tanı koyduğun her hasta için sana 50 TL vereceğim. Elini sürüp tanı koyduğun her hasta için de sen bana 50 TL vereceksin.
50.
Hı.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani daha fazla insan görürsem daha fazla insan olacağımı mı zannediyorsun? Öyle bir şey mi?
Evet.
50.
A.
Yukarı.
A.
Yukarı.
A.
Kaldır yukarı.
A. Ya bunu neden ben yapıyorum?
Şşt. Çünkü benim bacağım ağrıyor. Aç bakalım biraz daha. Kaldır iyice yukarı.
A.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır.
A. A.
Burası çok pütürlü hocam.
Nasıl? Yani nasıl bir pütür? Kurdeşen teşhisi için daha fazla detaya ihtiyacım var.
Hocam ne bileyim pütürlü işte.
Ondan ben bileceğim.
Hah buldum. Nabız buradaymış.
Nihayet. Evet. Son, 2, 3, 4. Saymaya başla. Dur, kaç?
26.
Ya sen saymayı bilmiyorsun ya da 2 saniye sonra öleceksin. 1, 2, ölmedin. Saymayı bilmiyorsun.
Nereye vuracağım? Anlamadım ki.
Bak, şura, tam şura. Vur bakalım. Vur, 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 vur. Böyle bilekten basket atar gibi. Serbest, bilekler serbest. Serbest, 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 serbest. Vur.
İyi de hocam bunu neden ben yapıyorum? Siz yapsanız daha iyi olmaz mı?
Olmaz. Çünkü insan kendisinin doktoru olmalıdır. Hadi bir daha, hadi bir daha. Kalbine, kalbine tutacaksın. Kalbinin nerede olduğunu bilmiyorsun ha Tarkan?
Benim ismim Hakan'dı hocam.
Evet. Bununla beraber 300 oldu bana borcun.
İyi peki. O zaman çıkışta gel, paranı al.
Eyvallah patron. Aysel hemşire vallahi bu polikliniğe benim kanım kaynamaya başladı ha.
Ne güzel hocam, hep beklerim o zaman sizi.
Tamam tamam abartma o kadar da değil. Ver bakalım defteri. İmzamızı atalım, işimize bakalım.
Ahmet Bey bir kahve alabilir miyim?
Tabii ki hocam, hemen. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Alya,
Hocam?
iyi misin?
İyiyim hocam. Bir şey mi oldu?
Ha yok. Hayır, uzaktan seni dalgın dalgın görünce bir sorayım dedim.
Ha yok, biraz yoruldum da ondan oturayım dedim.
Oturabilir miyim 2 dakika?
Tabii tabii, buyurun.
Demek yorgunsun. Acaba bizim bölüm yormuş olabilir misin?
Yok hocam.
Emin misin?
Evet.
Yani vakalar belki biraz ağır geliyor olabilir. Onkoloji biraz sert bir bölüm. Diğerlerine nazaran. Her zaman büyük bir acı var. İlk başlarda buna alışmak biraz zor olabilir.
Zamanla geçiyor mu peki?
Geçmiyor. Ama nasıl baş edeceğini öğreniyorsun zamanla. Profesyonellik dedikleri şey işte. Onun için bence sen de fazla yüklenme kendine. Biraz sabır. Zamanla halledersin. Ne diyeceğim? Bu akşam beraber yemeğe çıkalım mı? Ne dersin? Hı? Ben de çok bunaldım. Hastanenin dışında havamız değişir. Ne dersin? Olur mu?
Olabilir aslında. Ya niye olmasın? Olur.
Olur.
Hı hı.
Tamam. Akşam buluşuyoruz.
Tamam.
İşi biten arasın. Görüşürüz o zaman.
Hı hı, tamam hocam.
Doktor.
Doktor. Akşama ne yapıyorsun?
Akşam niye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.